Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery 2 oynuyoruz. Şöyle başlayalım hemencecik isterseniz. Böyle gidiyoruz. Bu arada bilmeyenleriniz için de söyleyeyim. Buradan böyle gidebiliyorsunuz. Burada bir adam var. Sanırım bu oyunun yapımcısıydı sanırım. Kendisini koymuş. Ve bıçak atmış televizyona. O çok pahalı olabilirdi. Ama neyse. Adam çıldırmış. Ne güzel orada Sünger Bob Kare Pantolon izlerdi. Bu arada Sünger Bob Kare Pantolon ne alaka? Şöyle. Acaba ne olacağım? Bak ben hiç murder olmaktan hoşlanmıyorum. Eğer adamlar proysa bir de. Adamlar proysa kötü oluyor. Şimdi size bir taktik vereceğim. Eğer o küçücük alanda o zamana kadar insanlar beni öldürmezse. Şuradan da. Bak arkadaşlar böyle geliyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Murder büyük ihtimalle burayı bilmiyordur. Buraya gelemez. Gelmez. Ve kazanırsınız. İnşallah. Ya, pusacaksın. Birazcık da göstereyim. Kim lan murder? Çıksın lan murder. Adamsa gelsin lan. Gelsin lan. Gelmesin gelmesin. Böyle yanları da geçebiliyorsunuz böyle yan yan. Hop böyle. Zıpla. Hop. Hop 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 hop. Geçemedim. Ya birazcık da zor tabii. Evet arkadaşlar. Evet biz gidelim böyle. Murder kim acaba? Murder kimmiş? O AFK'yı öldürdü. Okey ben anladım. Şu sarı saçlı. Okey ben anladım o. Bak sadece şurayı gözetlemek bile yeterli. Çünkü ya da bana atmayacağından emin olmak için buraya gelmek. Yoksa hiç beni öldüremez zaten. Ay öldürecek. Neyse. Aa, çıkamadım. Çıkamadım. Dur. Böyle. Ay.
Abi ya vur hadi. Herhalde adamın anam bıçağı fırlatma yeteneği yok. <gasps> Murder'ın yanından geçtim lan. Ya bu da çok noobmuş be. Ben tek de vurdum şu an onun yanında. Ya bir şöyle victory müziğini duyalım be. Aga hadi. Vur şu adamı. Sanki pro ya adam. Aslında adamın bıçağı da güzelmiş. Geç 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 geç. Geçtim. Böyle. Geç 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 geçtim. Geçtim. Okey arkadaşlar. Böyle geç. Geçtim. Herkes bu arada buraya toplanmış. Ya ben neden coin topluyorum? <gasps> Adama bak be. Adamlar bir de team olmuşlar be. Harbi. Böyle bir şey yapılır mı be? Daha 2 coin toplamışım ya. Arkadaşlar ben şimdi biraz noob'um. Ve Powers'tan 1000 paraya şöyle fırlatma yeteneğini alacağım. Böyle fake gun. Bu hızlı koşturuyor. Trap koyabiliyorum. Piggy gibi aynı. Ghost. Oh, bu çok iyi Ghost. X-ray. X-ray adamların yerini gösteriyor. Bu arada. Yes be. Kimse vallahi vururum he. İnşallah. Üf, gıcık oldum. Kim öldürse bana gelmesin vallahi. Hepinize sıkarım ha. Odur budur bilmem. Vallahi sıkarım ha. Gelme gelme gelme. Murder değil. Okay. Sen de murder değilsin. Okay, sen zaten benden korkuyorsun. Murder o mu? O. Kim murder? O bence. O. Vuruyorum ya.
Vuran mı bilemedim. Bence vurayım ya. Bak bak, adam gitti. Yanlış kişi vurmuşum be. Ya zaten en iyi vuruşum da değildi. Ya bana ne ya? Adam şimdi bir şey yazarsa bana ne? Sonuçta sürekli beni takip ediyordu. Ben de şüphelendim, vurdum. Sonuçta oyun be. Belki biraz kısa olabilir video. Bu videoma iyi like gelsin. Oha, hiç şüphelenmedim adam lan. He, hero vurmuş. Hero'ymuş. Evet, o muymuş lan? Ya abi. Gıcık oldum. Ondan da şüphelenmiyordum da çok. Mill base. Mill base. Mill base. Police station'da adamları sorguya çekerdim. Neyse, bu tur bitince videomuzun da sonuna geleceğiz. Abone olmayı da unutmayın. Çok kolay. Aşağıya tıklayıp abone oluyorsunuz. 2 saniyede. Vallahi burada adamları şey yapmış katil. Kötü katil. Burada da gizli bir sığınak var. Ben biliyorum. Loading diyor. Stealing all your knives. Knife. Anam. Bıçaklarımızı. <gasps> Adam beni bıçakladı. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz. AS diyelim. Ve bol bol like atmayı unutmayın. Bay bay.